Şehri İstanbul, Konstantinopolis. Nice imparatorluklar, savaşlar ve barışlar gördü bu şehir. Gerçekte İstanbul'un taşı da toprağı da altı da üstü de tarih. Altın demek biraz zor bu dönemlerde. Ancak tarihi surlar başta olmak üzere birçok miras bugün yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Unutuluyorlar, bakılmıyorlar, görmezden geliniyorlar. Kısacası kaderlerine terk edilmiş durumdalar. Birçoğu bu durumda. Bu saptamalar TV100 muhabiri Gülnur Saydam ve kameraman Emrah Kahraman'ın hazırladığı seri haber belgeselden. İlk bölüm ekranlarınıza geliyor.
Bir zamanlar İstanbul'u koruyan, süsleyen ancak deprem, yangın ve insan unsurunun tahribatı sonucunda günümüze ulaşamamış birçok tarihi eser var. Ulaşmış olanlar da artık bakımsızlıktan yok olmak üzere. İşte onlardan biri İstanbul'u sarıp sarmalayan tarihi surlar.
Şu anda 1600 yıllık İstanbul'un tarihi karasurlarının önündeyiz. Bu arkamızda bulunan da bu tarihi karasurlarından 6.'sı. Maalesef bu tarihi karasuru şu anda çok kötü bir durumda. Duvarlarında derin ve büyük çatlaklar var. Zaten yan tarafı da yıkılmış durumda.
Bu kadim şehrin surları ilk olarak Sarayburnu'nda Ligos adlı küçük bir köy varken inşa edilmiş ve tarih boyunca genişletilmiş. Surlara en büyük katkıyı ise Roma İmparatorları Konstantin ve Theodosius yapmıştır. Zamanla kapılar ve burçlar eklenmiş, deniz tarafına da duvarlar örülmüş. Surların yapımında Malta adasından getirilen özel kum, belli bir ısıda pişirilmiş tuğla, sağlam kaya parçaları ve yumurta akı kullanıldığı biliniyor. Surları gezerken büyük taşlara baktığınızda bazı işaretler görebilirsiniz. Haç, yıldız, çiçek motifleri ve hatta yazılar.
Doğu Roma zamanında yapılmış bu surlar. Osmanlı'da bu surları restore etmiş, korumuş, günümüze ulaşmasını sağlamış. Maalesef günümüzde bir kısmı yıkılmış, bir kısmı ulaşmış. Ama surların çoğu şu anda kötü durumda.
Aslında şu anda üzerinde yürümüş olduğum çimlerin hemen altında üçlü savunma sisteminin yani sur duvarlarının bir kısmı bulunuyor. Ancak günümüzde üzeri toprakla kapatıldığı için bir tarih resmen yok olmuş durumda.
Hendeğin bulunduğu çimenlik alandayız. Bu çimenlik alanda hendek bulunuyordu önceden. Maalesef bugün üstü kapatılmış durumda. Yani burada bir kazı yapılırsa hendek ortaya çıkaracak. Bu hendeklerin ise önünde küçük duvarlar vardı. Mesela burada o duvarlardan birisini görmekteyiz.
Hatta surların bazı kısımları yol uğruna yok edildi.
Bu duvarlar ilerideki 7. kule ile birleşiklerdi normalde. Maalesef yanımızda bulunan yol ve Marmaray'dan kaynaklı buradaki duvarlar yıkılmış durumda. Zaten burada duvarların bir kısmı da gözüküyor hemen şu yanımızda. Maalesef üzerinde çöplükler var.
Surlar inşa edilirken hem estetik hem de mühendislik ön planda tutuldu. Ancak günümüzde doğal yollarla tahribatı yetmezmiş gibi bir de insan eliyle yok ediliyor. Şu anda Fatih Sultan Mehmet'in dehasına yenik düşen tam 16 asırlık savunma sistemi olan surların hemen önündeyiz. Bu önemli tarihi yapının sonuna kadar korunması gerekirken insan eliyle zarar görmüş durumda. Bakın hemen surların içinde bir düğün salonu var.
Burayı tabii çeşitli amaçlar için, turizm için kullanabilir ama böyle büyük eklentilerin yapılması kesinlikle yanlış. Sonuçta bu demir yığıntıları buraya çok büyük bir yük getiriyor. Burada ses sistemi kuruluyor. Bunlar bu duvarlara çok büyük zararlar veriyor. Bu düğün salonunun buradan kaldırılması gerekiyor en kısa sürede.
Taşı toprağı tarihi İstanbul. Her semtte, her mahallede tarihi kalıntıya rastlamak mümkün. Semte adını veren Kazlıçeşme'de yeterince korunamayanlardan.
İstanbul'un fethi sırasında askerlerin su ihtiyacı oluyor ve su vurmak gerekiyor. O sırada çevrede dolaşan bazı kazlar var. Kazları takip ediyorlar ve bu bölgeye geliyorlar. Bu bölgede çünkü kazlar genellikle suyun olduğu bir bölgede olur. Bu bölgeye geliyorlar. Burada su yatağı buluyorlar. Daha sonrasında bu su yatağının olduğu yere çeşme yapıyorlar. Ayrıca üstüne bir kaz figürü koyuyorlar. Maalesef bu kaz figürü 2002 yılında kayboluyor. 20 yıldır nerede olduğu belli değil, bulunamadı. Bu 2010 yılında da Zeytinburnu Belediyesi buraya bu kazın bir kopyasını, replikasını yaptı. Şu anda bulunan kaz o kopyadır, gerçek değildir. Yani orijinalinin bulunması, araştırması gerekiyor.
Tarihi çeşmenin hemen karşısında yine tarihi bir hamam var. Kazlıçeşme Hamamı. Yıkılmaya yüz tutmuş olan hamamın 1452 yılında yapıldığı biliniyor. Kazlıçeşme Hamamı şu anda atıl halde, hatta içinde belli ki uzun zamandır burada kalan kimsesizler var. Bakın yatağı göreceksiniz, hemen yanında battaniyesi, yastığı ve diğer alanlarda da yine atılmış ayakkabılar ve kıyafetler var.
Şu an hamamın ısıtma kısmındayız. Hamamın altlarında genellikle ısıtma bölümü oluyordu. Üstte de insanlar sıcak bir ortamda bulunuyordu. Zaten burada net bir şekilde gözüküyor hamamın ısıtma kısımları. Çok kötü durumda. Her yer çöplükten geçilmiyor. Yani buraların temizlenip bu hamamın yeniden yani insanlarımıza, İstanbul'umuza kazandırmamız gerekiyor.
Dönemin imparatorluklarına, savaşlarına, barışlarına, hatta aşklarına tanıklık eden bu çok özel miraslar belki de sonraki nesillere ulaşamayacak. Eğer hızlı önlem alınmazsa koca bir tarih göz göre göre izlerini silecek.